Isparta, tarihi, kültürel ve doğal zenginlikleriyle ziyaretçilere çok sayıda güzellik sunuyor. Isparta özellikle gül çiçeği ile lavanta hasat sezonlarında yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı haline geliyor. Isparta'ya son 4 ayda gelen ziyaretçi ve konaklayan sayısında artış yaşanıyor. İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü istatistiki verilerine göre 2023 yılının ilk 4 ayında Isparta'da 159.039 kişi konakladı. Gelen ziyaretçilerin çoğunluğunu 153.366 kişiyle yerli ziyaretçiler oluşturdu. Kente son 4 ay içinde gelen yabancı ziyaretçi sayısı ise 5673 kişi olarak belirlendi. Verilere göre kentte her ay 34 binin üzerinde yerli ve 2000'in üzerinde yabancı ziyaretçi konaklarken her ay en az 35 bin ziyaretçinin geldiği görüldü. Özellikle Şubat ve Mart aylarında konaklayan ziyaretçi sayısı 42 binlere yükseldi. Mart ayında toplamda 42.424 ziyaretçi Isparta'ya gelirken bu rakam Nisan ayında 38.995 kişi olarak belirlendi.